Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Birkaç tane grafik göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra yolumuzu bulmaya çalışalım. Öncelikle bu grafiğe bakınca son iğneleri baz aldığımızda bir yükselen trend çiziyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi trendin altına sarkmış durumdayız. Ve şu anda da bir retest hareketi görüyoruz. Peki bu bir tuzak mı değil mi? Öncelikle arkadaşlar en son yapılan tepemiz 19.000, hatta şu iğneyi de baz alalım biz. 19.265. Borsadan borsaya göre değişir. Bazı borsalar biraz daha yukarıda olur. O yüzden düz hesap yapalım. 19.275 diyelim. Üzerinde 4 saatlik kapanış geldiği vakit o zaman arkadaşlar tuzak deriz, yolumuza devam ederiz, tamam mı? Ama bu olmadıkça da netice olarak yükselen trendin altına sarkmışız arkadaşlar, bilginiz olsun. Bizim önemli direncimiz 19.620. Yani eğer biz 19.275 üzerine atabilirsek sıradaki hedefimiz 19.620 olacak. Yeniden oran üzerinde 4 saatlik kapanışlar bizi 20.450 bandına doğru götürebilir. Direnç kırılmadıkça da temkinli gitmemiz gerekiyor. Niye öyle diyorum? Devam edeceğiz arkadaşlar. Mesela bizim ana düşen trendimiz var. Şöyle göstereyim. 69.000 dolardan gelen ana düşen trend hattımız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar zirveden beridir bu düşen trendi takip ediyoruz. Ve biz oran üzerine attık. Ama çizgi çok eğimli arkadaşlar. Şu an oraya bir iğne gelecek olursa bulunduğu seviyeyi vereyim hemen ben size. 18.600 seviyesinde. Yani oralara kadar gevşemeler gelebilir eğer biz direncin üzerine atamazsak. Peki bu desteği kırarsa ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman daha felaket şeyler konuşabiliriz. Diğer taraftan şöyle bir grafiğimiz vardı biliyorsunuz. Yükselen tepe, alçalan dip veya tepe. Bu grafiği takip ediyorduk. Günlük kapanış nasıl geldi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar milimetrik bir şekilde son dibin olduğu yerde kapanış geldi. 19.040 altında günlük kapanış gelseydi arkadaşlar alçalan dip yapacaktık biz. Trend yeniden aşağı yönlü olacaktı. Şu an bir umut. Eğer biz direnci kıramazsak, günlük kapanışı da 19.040 altında yaparsak o zaman şöyle bir tablo çıkacak ortaya. Bakın şöyle bir yükselen trend varken birden alçalan trende doğru bir hareket olabilir. Yani şu şekilde. Yani şu an biz böyle bir yükselen trenddeyiz. Dibi kırarsak arkadaşlar, alçalan dip yaparsak teknik olarak düşen trende girmiş olacağız. Yani hala ve hala günlük kapanış bazında 19.040 bizim için kritik seviyedir.
Şimdi bu grafiğin devamını bir gösterelim, bir hatırlatalım arkadaşlar. Biliyorsunuz yükselen bir kanalımız vardı bizim günlük bazda ve bu kanalın hedefi neydi? 16.000 dolar seviyesiydi. Kanalı ne zaman kırdık? 26 Ağustos tarihinde kırdık. Daha sonra bir geri çekilme, retest, sonra bir daha geri çekilme geldi bildiğiniz gibi. Ve hala biz bu kanalın hedefine ulaşamadık. Yani alçalan dip yaparsak potansiyel olarak 16.000 dolar denemesi gelebilir arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Videonun başındaki verdiğim dirençleri sıkıca takip edin. Dirençler kırılmadıkça temkinli gidin. Devam ediyoruz. Günlük Bollinger bandına bakalım. Günlük Bollinger bandına bakınca da Bollinger orta bandını kırdığını görüyoruz. Normalinde orta band kırıldı mı alt bandı hedeflersin. Orası da 18.600 seviyesinde. Az önce de bahsettiğim şöyle düşen trendimiz vardı biliyorsunuz. Günlük grafiğe alayım. Bollinger bandını açayım. Bakın arkadaşlar, düşen trendin retest yeriyle Bollinger alt bandımız hemen hemen paralel gidiyor. 18.600. Orası çok kritik desteğimizdir bizim, bilginiz olsun. Peki indikatörler ne diyor günlük grafikte? RSI'ya bakınca RSI ortalamasını kaybetmiş arkadaşlar. Altında hareketler devam ediyor gördüğünüz gibi. Bir bakalım, burada da bir alçalan dip görüyoruz maalesef. Yani biz ne zamandan beri yükselen dip yapıyoruz? 21 Eylül'den beri dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Burada da alçalan dip yapmışız. Yani RSI bazında aslında trend dönmüş gibi duruyor. Hani burada bir sıkıntı var. MACD'ye gidince de MACD'de şu an sat şeklinde duruyor. Yeni sat sinyali vermiş ama günlük kapanış henüz gelmedi arkadaşlar. Yani gece kapanışı 19.040 altında gelirse ne oluyor? Hem MACD sat vermiş olacak. Hem Bitcoin alçalan dip yapmış olacak. RSI zaten alçalan dip şeklinde duruyor. Gördüğünüz gibi. Stokastik RSI'ya bakıyoruz. Aşırı satım bölgesine yeni girmiş olacak. Hani bu da momentumu aşağı çevirebilir. Yani biz acilen ilk etapta 19.275'in üzerinde 4 saat kapatmamız lazım ki bir rahatlama görebilelim arkadaşlar. Ve şu anda da yükselen trendi retest ediyoruz. Bilginiz olsun. Devam edelim. Büyük resme gidelim. Haftalık grafiğimizde 10 yıllık kanalımızı kırdık. Biliyorsunuz. Yeşil çizgiyi kırdık. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Yeşil çizgi neydi? Önemli bir çizgimiz. 2019 yılından gelen önemli bir trend hattıdır. Biz oranın da altında hareketler ediyoruz. Neredeyse bir ay olacak arkadaşlar. Her gelen yükselişte oradan satış yedik. Yani biz bu çizginin üzerine de atmamız gerekecek. 20.500 seviyesinde bulunmaktadır kendisi.
Son olarak arkadaşlar şu grafiğe de gelelim ve videoyu bitirelim. Bu grafiğimiz ne diyordu bize? Aylık resimde, büyük resimde iki tane önemli destek var. Birincisi 19.700 seviyesi, diğeri de 13.800 seviyesi. Bunun ortası boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve biz bu kanalın içinde aylık kapanış yaptık ve şu anda da içinde hareketler devam ediyor. Yani bu da bir tehlike bizim için bildiğiniz gibi. Yani tehlike geçmesi için aylık kapanışta 19.700 üzerinde yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi yapacağız arkadaşlar. Direnç kırılırsa bir rahatlama olur. Yukarı yönlü hareketler devam eder. Ama özellikle günlük kapanış 19.040 altında gelirse de o zaman zaten indikatörler negatif duruyor. Hani Bitcoin'de negatife bağlar. O zaman bir düşüş trendine yakalanabiliriz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.